Sensizliğe söylendi bütün şarkılar. Yoksun diye ağlayıp esti rüzgarlar. Sensizliğe söylendi bütün şarkılar. Yoksun diye ağlayıp esti rüzgarlar. Nerede o sevgiler, o mutluluklar? Özledim, çok özledim, gel yağmur gözlüm. Nerede o sevgiler, o mutluluklar? Özledim, çok özledim, gel yağmur gözlüm. Bir gün biter diyorlar bu ayrılıklar. Kaç bahardır beklerim, geçiyor yıllar. Kirpiğinin ucundan düştü damlalar. Özledim, çok özledim, gel yağmur gözlüm. Kirpiğinin ucundan düştü damlalar. Özledim, çok özledim, gel yağmur gözlüm. Özledim, çok özledim, gel yağmur gözlüm.